Şimdi arkadaşlar doğum olacak. İşte kadın gebe, normal doğum yapmak istiyor. Oraya buraya bakıyor. Ben normal doğum yapacağım diyor. Tam ona odaklanıyor. Doktoru da evet normal doğum yapalım diyor. İşte ağrıları başlayacak. Son anda bir şey oluyor. Ne oldu? Ters döndü, takla attı, kordonu tuttu, sıktı, kendi kendini oksijensiz bırakmaya çalışıyor, bir şey yapıyor. Bana oradan bir hareket yaptı falan, bir şey oluyor yani o son anda. Bir acele, bir telaş, sezeryen oldu. Veya önceden sezeryen istiyor. Veya sezeryen olması gerekiyor işte bazı doğum kanalı durumlarından dolayı. Arkadaşım, sevgili arkadaşım, sana bir gerçeği söyleyeyim mi? Hani o otellere gidiyorsun da Slavyan ırkın kadınları böyle önünden çok kendini böyle Hollywood starı gibi tık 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 yürüyor ya yani. O kadınların 20 tanesinin bir tanesi sezeryen oluyor biliyor musunuz? Çünkü Slavyan ülkelerde sezeryen bilen doktor yok. Ultrason yok. Ultrasonu da bilmiyorlar, sezeryanı da bilmiyorlar. Peki arkadaşım, Slavyan ırk normal doğuruyor. Bizimkilere ne oluyor? Salçalı yemek yiyen bir toplumuz biz. Bizimkiler mi normal doğuramıyor? Sezeryan, sezeryan. Dünyada en çok sezeryan doğum yapan ülkelerden biriyiz. Fransa, İsrail, biz, Amerika. Peki tamam böyle olsun. Çocuğa aman bir travması, orası burası bir şey oluyor. Çocuğu çekerken şey yaparken sıkıntılar olabiliyor. Doktor haklı, sezaryen yapalım diyor. Haklı nedenleri olduğu yerde. Sen neden normal doğumu seç? Şimdi çocuk milyonlarca yıldır bu dar doğum kanalından zorla çıkacak. Yani hayatın ilk stresli, zorlayıcı yerini yaşayacak. Bu vücudunda pek çok böyle beyinden ve genel vücuttan hormonal sistemi zorlayarak bir tetikleyecek. Öbür türlü çıkar çocuk diye hiç zorlama, hiçbir şey yok. Peki ağzı burnu akıyor. Getir ortamı, sok sok burnunu sondajla temizle, onu bunu sar sarmala, eldivenler bilmem neler böyle değil mi? İlk karşılaştığı şeyler ne? Ne kadar steril olsa da ilk karşılaştığı şeyler biraz bunlar. Plastikle kimyasallaşım. Çıktı karından bunlarla hemen. Çok hızlı bir işlem o çünkü. Peki doğum kanalından girince zorlana zorlana sürte ağzı, yüzü, her tarafı sürte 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 çocuk çıkacak ya. Peki burada neye maruz kalacak? Vajen probiyotik yapısına. Vajen probiyotik yapısı çocukta ilk bağırsaklar tertemiz çocuk doğumunda hiçbir şey yok orada. Flora, bakteri hiçbir şey yok. İlk doğum kanalından çıkarken annenin genital yolundaki florayı ağız yoluyla alıp bağırsağa ilk onlar yerleşecek.
Ve bir daha değişmeyecek. İlk yerleşenler kalacak orada. Peki bu probiyotikler nasıl önemli? İnsan vücudundaki hücrelerin 10 katı probiyotik var orada. Belirli bir dengedeler, yararlılar, zararlar bir denge halinde. Bizim yapamadığımız bazı şeyleri onlar yapıp bize veriyor. Çünkü bu insan vücudu görünümündeki bu yapının büyük bir çoğunluğunu onlar oluşturuyor. Yani bu genleri ayrıştırsak, bıraksak insan gen yapısı 10 birimse bağırsak florasındaki gen yapısı bunun 2, 3, 5, 10 katı kadar fazla gen var. Yani biz sadece kendimiz değiliz. O zaman bu flora oluşurken annenin genital yolundaki florayı aldığı için bebeğin genital florası bu şekilde şekilleniyor ve o çocuğun ihtiyacı olan şeyleri buradan sağlayabiliyor. Annenin genital flora yapısı bağırsaklarındaki probiyotik yapıdan oluşuyor. Sindirim sisteminin sonundan komşuluk yoluyla genital yapıya taşınmış oluyor ve tabii ki eşinin cilt, penis, cilt florasındaki probiyotikler geçiyor annenin vücuduna. Penisteki probiyotik, ciltteki yapı nereden geliyor? Erkeğin sindirim kanalından komşuluk yoluyla gelenler. Erkeğin probiyotik yapısı, bağırsak sağlığı bir şekilde vajen florasına aktarılıyor. Çocuk doğarken de ona mı geçiyor? Evet. Öyle olur. Babanınki nereden oluştu? Normal doğarken kaynananın vajen yolunda. Kaynanan ne kadar sağlıklıysa senin çocuğun da o kadar sağlıklı olur. Kaynananla kötü geçinme. Tamam arkadaşlar.